Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz birin on dokuz Şubat tarihine kadar geçerli olan büyük indirimli ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Tarabya markasından tam yağlı taze kaşar peyniri var, yedi yüz gramlık yirmi dokuz doksandan yirmi beş kırk beşe düşüyor. Murat Bey'den sürmeli tam yağlı beyaz peynir var, yedi yüz gramlık yirmi yedi doksan beşten yirmi üç doksan beşe düşüyor. Dondurulmuş çikolatalı pasta var, altı yüz elli gramlık yirmi bir doksandan on sekiz doksan beşe düşüyor. Ürün markası bölgelere göre farklılık gösterebilir. Nimet markasından yağlı gevrek var, beş yüz gramlık yedi doksan beşten altı doksan beşe düşüyor. Mistral markasından perforeli mutfak havlusu var, bir kiloluk on altı doksan beşten on üç doksan beşe düşüyor. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogdur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Pantene markasından şampuan çeşitleri var. Hepsi beş yüz mililitrelik olacak. Hepsinin adet fiyatı yirmi iki doksandan on beş doksana düşüyor. SanDisk markasından on altı gigabaytlık U S B bellek var. yirmi dokuz doksan beşten yirmi beş doksan beşe düşüyor. Finish markasından bulaşık makinesi tuzu var, bir buçuk kiloluk. Bir de Finish markasından bulaşık makinesi parlatıcı var, iki yüz elli mililitrelik. Bunların hepsinin adet fiyatları on doksan beşten yedi doksan beşe düşüyor. Öncü markasından domates salçası var, bin altı yüz elli gramlık yirmi dört doksandan on dokuz doksana düşüyor. Kaşıkla markasından dana etli Kayseri mantısı var, beş yüz gramlık on üç doksan beşten on doksan beşe düşüyor. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü çok güzel ürünlerde büyük indirimler var. Torku markasından sade ve kakaolu seçenekleri bulunan tahin helvaları var, beş yüz gramlık on iki doksan beşten dokuz doksan beşe düşüyor adet fiyatları. Ülker markasından Coco Pops var, çikolatalı mısır gevreği beş yüz seksen gramlık on dört doksandan on bir elliye düşüyor. Doktor Oetker markasından krem şanti var, üçlü paket şeklinde her biri yetmiş beş gramlık. Bu setin fiyatı da on bir yirmi beşten dokuz T L'ye düşüyor. Doktor Oetker markasından dondurulmuş karışık pizza var. Bir tane kutunun içinde dört tane pizza bulunacak. yirmi beş yetmiş beşten yirmi kırk beşe düşüyor. Pınar markasından kahvaltı keyfi tost peyniri var, altı yüz gramlık otuz doksan beşten yirmi altı doksana düşüyor. Şimdi de on T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak büyük indirimli ürünlere geçtik. Bu katalogda on T L ve üzeri alışverişlerde büyük indirimli ürünler var. Yani bayağı bir ürün var. Marmara Birlik markasından siyah zeytin var, bir kiloluk otuz üç doksan beşten on yedi doksan beşe düşüyor. Arkadaşlar video hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Hemen devam edelim. Yudum markasından kızartma ustası bitkisel karışım yağı var. bir litrelik yirmi iki doksandan on bir doksan beşe düşüyor.
Yudumdan bu da omega üç bitkisel sıvı yağ bir litrelik yirmi altı elliden on üç kırk beşe düşüyor. Tat markasından üçlü sos paketi var. Ketçap, acı sos ve mayonez bulunacak içinde. Ketçap dört yüz gramlık, acı sos yüz mililitrelik, mayonez de üç yüz kırk beş gramlık olacak. Bu sos paketinin fiyatı da yirmi altı doksandan on iki doksan beşe düşüyor. Konservelerin bir tanesi yüz seksen beş gramlık olacak. otuz dokuz doksan beşten on sekiz doksan beşe düşüyor. Doğuş markasından Karadeniz demlik poşet çay var yüzlü bir şekilde yirmi yedi elliden on iki doksan beşe düşüyor. Nescafe markasından kahve çeşitleri var yirmili bir şekilde, ikisi bir arada ve üçü bir arada seçenekleri bulunacak. Bunların da paket fiyatları on altı doksandan sekiz doksan beşe düşüyor. Tekrardan belirtelim, bu ürünler on T L ve üzeri alışverişlerinize geçerli olacak indirimli ürünler. Unisoft markasından Sentifia ıslak havlu var dörtlü paket şeklinde. Paketlerin her birinin içinde elli altı adet bulunacak. otuz sekiz yirmi beşten on dört doksana düşüyor. Papya markasından tuvalet kağıdı var sekiz rulolu bir şekilde. üç katlı ürünler ipek özlü on dokuz doksan beşten dokuz doksan beşe düşüyor. Bu da Selpak'ın kağıt havlusu altılı bir şekilde. Bunlar da üç katlı yirmi dört doksandan on doksan beşe düşüyor. Bingo markasından sıvı deterjan var iki litrelik siyah, renkli ve onaran koruma seçenekleri bulunacak. Bunların her birinin adet fiyatı da yirmi bir doksandan on doksan beşe düşüyor. Bingo markasından konsantre yumuşatıcı var bin dört yüz kırk mililitrelik Sentifia, Lovi ve Manolya bahçesi seçenekleri bulunacak. Bunların adet fiyatları da yirmi bir doksandan on doksan beşe düşüyor. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. A yüz bire indirimli gelmesini istediğiniz ürünleri de lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.